Herkese merhabalar. Bu görmüş olduğunuz robot süpürgeyi sizlere anlatmak istiyorum. Uzun süredir kullanıyorum bu robotu. ROBOROCK S6 vmax modeli gördüğünüz gibi. Çevremden çok fazla soru geliyor. Hani bu robot gerçekten temizliyor mu bir elektrik süpürgesi kadar? Ben de şimdi bu videoyla sizlere bunu kısaca anlatmak istiyorum. Gerekirse yeni bir video da çekmeyi düşünüyorum. Bu görmüş olduğunuz robotun hemen arka tarafında bir kapak var. Şimdi açtığım yerde. Bu içerisindeki beyaz kapaklı kutu robotun çektiği bütün malzemeyi doldurduğu kutu. Arkasındaki filtreyi de zaten görüyorsunuz. Bu şekilde öndeki klips de sökülüp takılıyor. Yine aynı şekilde robotun ön tarafında bir kamera mevcut. Şimdi göstereceğim hemen. Alt kısmı bu şekilde filtreler, fırçalar, buna benzer çeşitli aparatları var. Ben bazılarını söktüm, onları birazdan takmayı düşünüyorum. Sizlerin de gördüğü gibi. Yine bu aşağıdaki bulunan fırçanın klipsli kabı alttan çentikli yerlere bastırarak çıkartılıyor. Altta dönen bir fırça var. Hemen sol üst köşede de yine bir döner fırça daha mevcut. Bu şekilde yerdeki bütün malzemeyi robot 2500 watt emiş gücüyle çekip içerisindeki az önce göstermiş olduğum kutunun içerisine dolduruyor. Evlerdeki normal eski kullandığımız süpürgeler 1600 watt, 1800 watt civarında. Bu süpürge ise 2500 watt emiş gücüne sahip. Böylece yerde herhangi bir toz vesaire herhangi bir şey bırakmıyor. Görevini gayet iyi yapıyor. Robotumuzun su haznesi bu göstermiş olduğum bölüme takılıyor. Su haznesi aşağı yukarı yarım litreye yakın su alıyor. Bu elimde görmüş olduğunuz su haznesi. Hemen oradan plastik kapak içerisinden konuluyor. Su haznesinin içerisine kireçli su kullanmayın. Normal kireçli su kullanmaya dikkat edin. İçerisine ben beyaz sirke de katıyorum, az da olsa, çok az da olsa en azından dezenfekte etmeye yarıyor. Bu görmüş olduğunuz ise yanında getirdikleri paspas ve paspasın takıldığı aparat kısmı. Su haznesi görmüş olduğunuz gibi yukarıda bir klipsi var. Gösteriyorum size. Bu klipsle beraber sökülüp takılıyor. Takarken böyle sesini duymayı unutmayın. Bu göstermiş olduğum cihazla gelen paspas ve paspasın takıldığı beyaz aparat. Beyaz plastik aparata dikkat edin. Kırmamaya çalışın. Pahalı bir aparat çünkü bu. Paspasın ve bu beyaz plastik parçanın üzerinde cırt cırtlar mevcut. Bu cırt cırtlarla beraber iki parçayı birbirine tutturuyoruz. Ondan sonra yandaki plastik düğmeler var. Şimdi birazdan göstereceğim. Onlarla beraber tık sesini duyana kadar içeri doğru hemen su haznesinin altına doğru yerleştiriyoruz.
Hemen bu üst kısımdan toz haznesine ulaşıyoruz. Bu plastik parçaya. Bunu da söküp takarken dikkat edin. Üst kısmından hemen kapaktan açılıyor. Boşaltılıp tekrardan yerine yerleştiriliyor. Hemen toz haznesinin altında ise bir adet filtre var. Bu tozun dışarı çıkmasını engelliyor bu filtre. Bu filtreyi hemen nasıl sökeceğiz? Üst tarafta kutunun hemen üstünde bir işaret var. Kameradan net görebiliyor musunuz bilmiyorum ama o kısımdan parmağınızı takıp işareti gördüğünüz yerde parmağınızı takıp çektiğiniz zaman filtre kolayca yerinden çıkıyor. Ben filtreyi yıkıyorum, kurutuyorum, ondan sonra tekrardan kullanabiliyorum. Bu şekilde bir filtre var. Bu benim kullandığım yedek filtre. Bunu satın almıştım. Aynı şekilde taktıktan sonra yerine oturunca klik sesini duyuyoruz. O şekilde işlemimiz tamamlanmış oluyor. Robotun hemen ön kısmında iki adet kamera mevcut. Gündüz ve gece kamerası bunlar. Bunlarla karanlık ortamda ve gündüz ışıklı ortamlarda kendisi görüntü alabiliyor. Cep telefonundan siz bunları seyredebiliyorsunuz. Özellikle evlerinde evcil hayvan besleyen kişiler bu kameraları çok fazla kullanıyorlar. Cep telefonuyla evden görüntü alabiliyorlar. Bu görüntülerle hem hayvanları kontrol etmiş oluyorlar hem de yönlendirme, robotun yönlendirme yapabiliyorlar. İşte elimle göstermiş olduğum o cam gibi olan kısımlar sensörler oluyor. Bu sensörler vasıtasıyla robot hem yönünü buluyor hem şarj istasyonuna ulaşıp şarj olmaya çalışıyor. Bunları tozlandığını, kirlendiğini gördüğünüz zaman bir nemli bir bezle çok hafif hırpalamadan, çizmeden temizlerseniz robotunuz hem şarj istasyonunu düzgün bir şekilde bulabilecek hem de temizliğini daha güzel bir şekilde yönünü bularak yapabilecektir. Bu görmüş olduğunuz kısım şarj istasyonu. Aynı zamanda başlangıç noktası. Robot bütün haritalamaya, bütün temizliğe bu noktayı sıfır noktası olarak kabul ederek başlıyor ve evin temizliğini buradan itibaren başlatıyor. Bu görmüş olduğunuz arayüzde robotun haritalama işlemlerini yapmasını, kuru ya da ıslak silmesini ya da bir odayı kaç defa 2, 3 defa silmesini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca sadece odalar olarak düşünmeyin, tüm evi silebiliyor, süpürebiliyor veya istediğiniz bir bölgeyi harita üzerinden işaretlerseniz eğer o bölgeleri silip temizleyebiliyor. İsterseniz su püskürtme hızını ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz emiş gücünü ayarlayabiliyorsunuz. Bütün her şeyi bu arayüzden, kamerayı açma dahil olmak üzere bütün her şeyi bu arayüzden halledebiliyorsunuz.
Eğer robotunuzda kuru temizleme yaptırmak isterseniz altındaki paspası sökmeniz yeterli. Paspas söküldüğü anda program paspasın olmadığını görüyor ve kuru temizlemeye geçiyor. Yerdeki tozun hepsini alıyor. Bu robotla ilgili bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi köşeleri gerçekten temizliyor mu? Evet, robot yandaki döner fırça sayesinde bütün tozları olabildiği kadar alıyor. Ben de bunu alırken görüntüye çekip sizlere göstermek istedim. Robot önüne herhangi bir engel geldiği zaman ondan kaçınabiliyor mu? Evet, önüne ben rulo kağıt koydum sizin de görmeniz için. Gördüğü zaman engelin etrafından dolaşıyor, üstünden geçmiyor. Bu da çok güzel bir şey. Böylece sağlıklı bir şekilde çalışmasına devam ediyor. Bana gelen sorulardan bir tanesi de robotun halının üzerine çıkıp çıkmadığı konusundaydı. Sizlerin de gördüğü gibi robot oldukça güzel bir şekilde çıkıp inip temizliğini yapabiliyor. Herhangi bir sorun yaşamıyor. Sermiş olduğum halının yüksekliği 2,5-3 santim civarında. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde kolayca çıkıp inebiliyor. Bazı robot süpürgeler zannediyorum bu şekilde yapamıyormuş. Bunda bir sorun yok. Halıların üzerinden geçerken kirletiyor mu diye çok soruldu bana. Eğer altındaki paspas kısmını sökerseniz kullanmadan önce kuru temizleme yapacağı için halıların üzerinden geçerken herhangi bir ıslaklık ya da kirlilik oluşmayacaktır. Yine bununla birlikte belli bölgelere girmesini harita üzerinde yasaklayabilirsiniz. Halıların üzerinde işaretlerseniz halıların üzerine çıkmadan etrafından dolaşarak gidecektir.